Yavuz Emre bak abin sana ne yapacak şimdi. Abisi ona oyunlar yapıyor arkadaşlar. Yavuz Emre bunu çok seviyor. Ah, düştü.
Aa, ne düştü kafana? Ne düştü kafana?
Yavuz Emre'nin başına civciv koyduk.
Kafasından ne düştü? Ne düştü?
Civcivler düştü. Hadi bir daha koy bakalım abisi. Bak Yavuz Emre. Bak abi sana ne yapacak? Ay. Aa, pat. <laughs> Hadi bir daha yap abisi. <laughs> Bak nasıl seviniyor.
Bak, bak.
Mutluluk sesi bunlar. Koy bakalım abisi gene.
Yavrum.
Pat olsun hadi. Ay ay ay. <laughs> Hoppa düştü.
Oba.
Hadi abisi bir daha yap bakalım. Yavuz Emre'nin kafasına civciv konmuş. <laughs> Ay bir de hani Fatih Selim kahkaha atarak gülüyordu ya. Öyle güldürmeye çalışsana ona. Çok seviyor arkadaşlar abisiyle oyun oynamayı.
Alo, kafası ne başladı? Aa, aa, ne gitti?
<laughs>
Ne gitti? Ne gitti?
Ne kadar seviyor abisi onu. En güzel abi senin abin mi? En tatlı abi Fatih Selim mi? Oy. <laughs> Ay. Ay abimin kucağına gideyim bari. <laughs> Ay düştü. Düştü. Yavuz Emre'nin kafasına civciv konmuş. <laughs> Ne kadar seviniyor. Bak bak ne kadar mutlu oluyor. Görüyor musun? <laughs> Aa!
Geliyor, geliyor.
Bak abi yine yapacak sana şimdi. Gelsin gelsin civciv gelsin. Yavuz Emre'nin tatlı civciv oyuncakları. Oğlum bunlarla ne güzel oynuyormuş böyle.
Gel, gel.
Abisiyle beraber civciv oyunu oynuyorlar şimdi. Doing. Da. <laughs> Hadi bir daha koy abisi. Doink. Doink. <laughs> Doink Yavuz Emre'ye. Doink.
Gel. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geldi.
Doink. <laughs> Hadi bir daha koy.
Kafasına patladı uçak.
Da. Fatih Selim da yap ona bak gülsün hadi.
De o, de o,
Koyduktan sonra düşünce öyle söyleyeceksin. Çok gülüyordu o zaman. Hadi yap bakalım. Aa, doink.
de o,
<laughs> Hadi abicim bir daha yap. Çok eğlenceliymiş.
de o,
<laughs> Bak gülmeye başladı, gördün mü? Çok seviyor böyle şeyleri.
de o, de o.
<laughs> Bak. Bak.
Lazanya.
<laughs> Mutluluk sesleri bunlar Fatih Selim.
De o. De o.
<laughs> Abicim ne güzel oyuncaklarımız var bizim böyle. İkimiz beraber oynuyoruz değil mi abicim? Çok şanslıyım ben. Benim böyle güzel bir abim olduğu için çok şanslıyım.
O de o de o de o. De o.
Çocuklar siz de böyle kardeşinizle oynuyor musunuz? Bakın Fatih Selim kardeşini ne güzel eğlendiriyor.
De o. De o.
Annesinin işi varken Fatih Selim hep kardeşiyle böyle ilgileniyor.
De o.
Ona güzel güzel bakıyor, oyunları oynatıyor.
Karakola.
Ben bütün işlerimi bitiriyorum. Fatih Selim kardeşiyle böyle ilgileniyor.
De o.
Hiç ağlatmadan onu böyle oynatıyor işte arkadaşlar. Bak bir tanecik oyuncak civciv bile ne kadar çok işe yaradı.
O.
<laughs> Aa!
De o. De o. De o.
<laughs> C Yavuz Emre'ye.
Geliyor.
Ay düştü.
O. Çok tatlı de o.
Düştü. Çok tatlı evet. Harika bir oyuncakmış bu ya.
De o.
<laughs>
De o.
C.
De o. De o. De o.
<laughs> Hadi alkış yap bakalım Yavuz Emre. Alkış. Öğret bakalım abi sana.
Bak.
Alkış. Hadi sen de yap. <laughs>
Alkış, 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 alkış.
Hadi gel babası gel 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 gel. <laughs> Gel babası yapmak yerine abisinin kucağına gidiyor. <laughs> Oh ne kadar tatlı bir iki kardeş bunlar böyle. Hadi bir bay bay yapalım mı? Yavuz Emre yapmayı bilmiyor. Fatih Selim yapar o zaman.
Ana.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.